5, 4, 3, 2, 1, çık. 10, sağ 3, 20, tepe üstü ortala 70,
Evet.
sol 3, 30, sağ 3, 30, sol kes 10 fren, sol 3 dar. Sol kes 10 fren, sol 3 dar. Dikkatli. Çık sağ kes 10, sağ 3, 100. Çok güzel.
Evet.
Tepe üstü hafif sağlı, 40 sağdan, sağ 3,5, yat sol 4,5 20, sol 4,5 20. Tepe üstü sağ 3,5, sonu sağ 3 dikkatli. Sağ 3,5 sonu sağ 3 dikkatli. Yat sol 3 bok 20, sağ 4 10, sol 3,5 20, sol 4 40. Tepe üstü sağlı, sağ 3,5 artı sol 3 100. Sağlı tırman, sonunda sol 3 uzun. Çık tepe üstü ortala, artı sağ kes 10, sağ 3 sağlı 40, sonunda sağ 3 bok 20, sonunda sağ 3 bok var bunun. 20, sol 3, kavşağa geliyoruz. 20 fren sağ 2 iç, 20 fren sağ 2 dikkat içi sulu kavşak.
Çıkan var mı?
Çık sağ kes 30, darlara geliyoruz şimdi. Fren sol 2,5 dar giriş kayar.
10 sağ kes. Artı sol 3 dar. 40 başı kayar. Sonu sağ 3 kesme. Yat sol 3. Sağ 3 kesme bu. Yat sol 3. 10 sağ 3. Yat sol 3,5. Yat sağ 3,5 10. Yat sol 3 bok. Sollu 30. Sollu 30'dayız. Fren sol 3 dikkat kayar. Yat sağ 3. Çık sol kes. Yat sağ 3. Sağ 3 bu. Yat sol 3,5. Çık sağ kes. Sol 3. Yat sağ 3. Yat sol 3. Artı sol 3,5. Artı sağ 3 uzun sulu. Sağ 3 uzun bu. Sonunda yat sol 3 bok 10. Sol 3 kesme içte taş 10. Sonu sağ 3 ters meyil 10. Sağ 2, sağ 2,5 dikkat köprülü. Sollu 20. Fren sağ 3. Yat sol 3 dar. Çık sağ 3,5. Yat sol 3. Çık tepe üstü. Artı sağlı 40. Sonu sağ 3,5. Sağlı 40'tayız. Sonu sağ 3,5. Tepe üstü ortala 20.
Evet.
Fren sağ 3. Çık sol 4. 10. Sol 4 20. Sol 3,5. Çık sağ kes. Artı tepe üstü ortala. Fren. Çok dikkatli sağ 3 kaygan. Çık sol kes. Artı sağ 3. Yat sol 4. Ortası zıplar 20. Sol 4. Bu sol 4. 20. Sağ kes 70 serpantin. Sonunda tepe üstü ortala 10.
Evet.
Sol 4. 10. Sol kes 20 tepeli. Sol 3,5.
Geliyor mu?
Evet, tepeden sonra sol 3,5. Çık sağlı 20. Sonunda sağ 3. Yat sol 3 uzun. Sağ 3. Yat sol 3 uzun. Sollu 50 çukur. Çitte çukur. Sağ kes fren artı sol 3. Dar.
20. Sağ 3 dar 10. Sağ 3 çık sol kes bozuk kaygan 10. Yat sağ 3 kayar dikkatli. Çık sol 3 uzun çok kaygan içte kum. Çık sağ 3,5 40 tırman. Sonunda yat sol 2 Behlül. Çık sağ 3,5 kaygan 20. Sol 3,5 artı sağ 3. Yat sol 3 kavşak giriş 50. Sol 3 kavşak giriş 50. Evet evet. Tepe üstü ortala 50 odunlu başı kaygan. Sol 4 50. Tepe üstü sol 3,5 uzun kaygan 40. Trikli yere geliyoruz. Sol 3 dar trikli 20 dar kaygan. Yat sol 3 40. Sol 3 40. Tepe üstü hafif sollu 50. Tepe üstü ortala 10. Sol 4 çok kaygan. Fren. Yat sağ 2 kaygan dışa taşma. Bu sağ 2 kaygan dışa taşma geldi. 40. Sol kes. Yat sağ 3,5 10. Sol 3,5 kaygan. Artı sağ 3,5 çok uzun kaygan. Sonunda yat sağ 4 10. Sol 3,5 dıştan. Yat sağ 3,5. Yat sol 4 10. Sol 3,5 20. Bu gelen sol 3,5. Tepe üstü sol 4 fren artı sağ 3 bok. Çık sol 4 10. Tepe üstü ortala fren sağ 3 kaygan artı sol 3,5. 40. Tepe üstü sollu 10 sağ kes artı sol 4,5 artı sağ 5 10.
Evet.
Sonunda fren sol 3 çok uzun artı sağ 3 uzun Sağlı 100. Sağlı 100'deyiz. Uzun bir 100 bu. Sonunda tepe üstü sol 3 uzun bok 20. Sol 3 uzun bok 20. Sol 3,5 yat sağ 3 uzun. Sol 3,5 bu.
Evet.
Yat sağ 3 uzun. Artı sol 3,5. Sol 3,5'tayız. Artı sağ 3,5 hızlı. 10. Bir sağ 3,5 hızlı 10 daha var. Evet, o da bu.
Şimdi. Evet.
Fren tepe üstü sol 3 10. Dikkat şikan. 20. Kavşak sağ 3 10. Sol 3 kaygan mıcır. Artı sağ 4. Artı bir sağ 4 daha. 20. İlk sağ 4 bu. Bir sağ 4 daha 20. Sol 3,5 yat sağ 3 uzun. Sonu 2,5. Bunun sonu 2,5. 10. Tepe üstü sağ 3. Artı sol 3. Yat sağ 3 10. Dikkat. Sol 3 dar 20. Bu sol 3 dar. Sol 3,5 20. Sol 3,5 dar. Yat sağ 3,5. 10. Fren sol 3 finish. Dikkat sol 3. 20 sağ 3 stop.
Nasıl?
Fena değil. 11.
11 mi yaptık?